Merhaba arkadaşlar. Ufak bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Göçmenlik dairesine geldim. Saat 1'i çeyrek geçe görüşmem var. Yani tam 3 dakika. Baby, it's here.
Take the next right, then turn left.
Hemen şu karşıda geldik. Fazla sürem yok. 3 dakika var o yüzden. İçeriye gireceğiz bakalım. Nasıl geçecek, ne tür sorular soracaklar. Bütün belgeleri hazırladım. Çanta şu an.
No, it's this one.
Are you sure?
Yeah. U.S. Citizenship and Immigration. It's that one.
Oh, okay, go that one.
The 27.
I don't know, that one looks like it said United States Immigration Service too or something.
Okay.
It's okay. I don't think there is a way, baby. We'll turn around.
Okay.
Yanlış yere girdik. Benim yüzümden. Evlilik için Green Card görüşmesi olacak. Üstünden kaç ay geçti ya? 7-8 ay falan oldu evleneli. Daha yeni görüşme tarihi verdiler. Çalışma izni falan hiçbir şey yok. Muhtemelen bunlardan bir önceki videoda falan açıklamışımdır da. Bakalım görüşme nasıl geçecek. Hemen bak şöyle göstereyim şu karşısı. Şurada görüşmeye gireceğim. Daha önce buraya gelmiştim.
Take the next right onto Gana Drive, then turn right.
Parmak izini de ben burada verdim. Görüşmede burada gireceğiz. Burada gireceğiz anlaşılan. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Detaylardan haber edeceğim.
Take the next right, then turn left.
Görüşürüz. Alright, herkese merhaba arkadaşlar. Görüşmeden çıkmış bulunmaktayız. Dosya onaylandı. Green Card muhtemelen bir hafta ile bir ay içerisinde mi ne gelecekmiş. Are you hungry, babe?
<laughs> Yeah, I am hungry.
I'm freaking hungry too. Let's go eat something. Acımdan ölüyorum. Gidip bir şeyler yiyelim. Officer memur. Adam hiç kasmadı bile ya. Bir de şu çantanın içi var ya, yemin ediyorum belge dolu. Parmağım yerine girdi ama.
So you didn't even get my birthday right, but you still <laughs>
<laughs> Yeah, I was kinda like, oh man, I screwed. <laughs> Eşimin doğum tarihini sordu. Ben onu bilemedim. Ayı bildim, günü bilemedim. I found out the month, right? It was November, December.
Well, December.
December, yeah. No, at least I found out the month. I mean, I know you are like 3 months older than me. Eşim işte 3 ay benden büyük. Onu falan söyledim. Et gününden emin değildim. Yani bilemedim açıkçası. Neyse adam hiç sıkıntı yapmadı yani. Gayet güzel geçti işte. Şöyle henüz bilgiler kafamdayken videoya aktarayım ki unutmayayım. Ne sordu işte, ne yapıyorsun? 2019'da da ben buraya geldim öğrenci olarak. İşte o zamandan beri ne yapıyorsun falan dedi. Dedim ben işte 2019'da geldim. Ardından Türkiye'ye geri döndüm okulum için. Ardından Covid falan oldu falan dedi.
Head southeast toward Gana Drive.
Ha dedi sen Türkiye ülkene mi döndün falan yaptı. Dedim aynen dedim, burada kalmadım. Dedim işte bir daha geldim. Geldikten sonra işte aynı iş yerinde falan çalışıyorduk. Hiçbir belgeye bakmadı adam. Ben bir dünya belge falan getirdim ekstradan.
Aa, ne bileyim işte çalışma yerimiz falan filan. Hiçbir şeyin orijinalini istemedi. Benden ekstra belge falan da istediler hatta öncesinde. İşte yok doğum belgesi falan filan. Ancak hiçbirini istemedi. Orijinaline bakmadılar bile yani. Kopyaların hepsini kabul etti adam. Böyle kaldı onda. Ne verdim ekstra olarak şimdi geldiğimde? 6 aylık banka dökümü verdim. Ortak banka hesabımızı verdim. Oh freak. I forget. Well, no, he has it already.
Take the next left onto Gana Drive.
Our insurance card, he didn't ask for it. Bizim sigorta kartımız ortak vardı, onu da istemedi hiç. Kopyasıyla yetindi sanırsam. Ah, böyle birkaç da fotoğraf koydum.
In a quarter mile, turn right onto Cumming Road.
Bir de bizim işte anne babanın şeyini bir mektup yazdılar. Mektubu koydum. Onun dışında anne babamın, bu eşimin anne babasının ailemle olan konuşmalarını, Messenger konuşmalarını ek olarak verdim dosyaya. Yani onları vermeden önce hatta adam şey dedi, dosyanızı onaylayacağım dedi. Güzel dedim. Ekstra vermek istediğiniz bir şey var mı? Dosyaları verdim dediğim gibi az önce saydıklarımı. Öyle yemin ettirdi bize ilk başta tabii. İşte söylediğim her şeyin doğru olduğuna yemin ediyorum falan dedi. Adam gayet iyi biriydi ya. Hiç naifti yani. Hiç şey yapma bile, ben yorumlar falan okudum şeyde.
Take the next right onto Cumming Road.
Yeşil Kart forumda. Kimi memurlar baya sert falan olmuş böyle, ne bileyim. Suratsız diyelim de. O tarz insanlar çıkıyormuş karşılarına. Benim öyle olmadı çok şükür. Adam iyiydi. Bekledik az bir şey içeride. Ardından ofise çağırdılar. Bir 10-15 dakika bekledikten sonra görüşme it did.
Continue on Cumming Road for half a mile.
How long did it take the meeting, babe? 30 minutes?
Yeah, like 20 to 30 minutes.
20 30.
Maybe if I didn't talk so much, it'd be shorter.
Yeah. <laughs> Oh, that's fine, I mean.
<laughs>
Aynen, görüşme 20-30 dakika civarında sürdü. Biz biraz havadan sudan da bahsettik açıkçası. Öyle öyle rahat bir yerde. Normalde sorulara yes no deyip geçersin. Hani heyecanlı olduğun için falan da biz öyle anlattık yani. Ben işte Elisa'nın ailesini sorduk falan. Öyle biraz. Ekstradan cevaplar verdik, öyle diyeyim. Ama bu şekilde yani, başka da bir şey yok herhalde.
In a quarter mile, right onto Payne Road.
Bir de parmak izimi aldı benim sadece. Sanırsam eşleştirmek için ekstradan. Onun dışında da bir şey sormadı zaten adam. Okay, I gotta close the window. Pencereyi kapatmalıyım bir saniye. Saçım çok dağınık, üzgünüm. Bu şekilde.
Use the right lane to turn right onto Payne Road.
Green Card'ım gelsin. Bakalım Türkiye'ye gidebiliriz. Çok sıkıldım. Are we going to Sam's Club?
Ya, okey. Gidip bir şeyler yiyeceğiz şu an. Kahvaltıyla duruyorum. Saat şu an 2'yi 20 geçiyor. Öğleden sonra.
In 600 feet, continue straight to stay on Payne Road.
Şimdilik bu kadar ya. Daha da fazla aktaracağım bir şey yok. Videoyu kısa tutalım. Bir sonraki videomda görüşürüz. Ekleyeceğiniz bir şey varsa, soracağınız ekstrem sorular varsa arkadaşlar bana yorumlarda sorabilirsiniz bu arada.
Continue straight to stay on Payne Road.
Ne bileyim, videoyu daha fazla kişiye ulaştırmak için bir beğenip abone falan olabilirsiniz. Sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videomda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
In 800 feet.